Merhabalar, ben Arzu. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, benim kanalım toka ve toka yapımı üzerine bir kanal olacak. Instagram'dan takip eden arkadaşlarım bilir. Ee, ben üç çocuk annesiyim. Çocuklarımdan ikisi özel gereksinimli. Benim hikayem tokalarla e, tanışmam, tokaların hayatıma girişi bu şekilde oldu. Çocukların e, ihtiyaçları, ameliyatları, cihazları için ben bu işi yapmaya başladım. Daha sonra diğer anneler de e, bir şeyler yapabilsin diye hep birlikte hem eğlenelim hem öğrenelim dedim. Ben iki üç yıldır bu işte ilgileniyorum. Toka yapmak tamamen sizin hayalinize kalmış bir şey. E, ben sadece nasıl dikilir, nasıl yapıştırılır size bunları öğretirim ama gerisi sizin artık hayal gücünüze kalmış diyorum ve çok uzatmadan hemen e, ilk öğrenmemiz gereken şeye başlıyoruz. Benim ilk yaptığım toka tül bir tokaydı. Daha sonra kurdelalara geçtim. E, ama bence kurdelalar tül tokalardan daha kolay. O yüzden size ilk olarak e, kurdela toka yapmayı göstereceğim. Ben grogren kurdele kullanıyorum. Saten kullanmıyorum çünkü satende kaçma falan oluyor. Grogrenlerin kullanımı bence satenlere göre daha uzun süreli oluyor. O yüzden bugün önce grogren kurdelayla e, fiyonk yapmayı öğrenelim. Yani şuradan sizlere göstereyim. Bunu yapmayı öğrenelim birlikte. Hadi o zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi ilk yapacağımız fiyonk. E, fiyonkları yaptığınız sürece, öğrendiğiniz sürece gerisi artık sizin elinizde. Yapımı kolay. E, bu grogren kurdelanın genişliği dört santim. dört santim grogren kurdela. Nereden alıyoruz derseniz her yerde satışı var. Ben şu günlerde e, ikinci el ürünler satan uygulamalardan kovalıyorum. Böyle e, top top da alabiliyorsunuz. Kestirerek de alabiliyorsunuz metre işi. Şimdi arkadaşlar ben artık e, hani üç sene mi diyelim, iki buçuk üç senedir bu işle uğraştığım için neyi keseceğimi artık kendim ayarlayabiliyorum. Ama ilk başta bence sizler için bir ölçü vermem lazım. bir, iki, on beş, on yedi, on sekiz, on beş.
Şöyle on altı on yedi santim bence iyidir. İlk fiyonkumuz için on yedi santimlik bir ölçüden mezuram kendini yerlere attı. Ona ihtiyacım kalmadığını düşündü. Doğru düşündü çünkü kestiğim birinci kurdelayla ikincisinin de ölçüsünü alabilirim. Evet. Şimdi on yedi santimlik, e, uzunluk on yedi santim, genişlik dört santim olan grogren kurdelalım, kurdelalarım. Konuşsaydım sizlere çok şey anlatırdım. <laughs> Evet. Hem eğlenelim hem öğrenelim ya. Çok da bence kasmaya, böyle eğlencesiz eğlencesiz anlatmaya gerek yok. Beni zaten bilirsiniz. Eğlenceli bir insanım. Şimdi ben ipi burada ıslatmak isterdim ama kamera karşısında ayıp olacağı için öyle bir şey yapmıyorum. Ee, inşallah şuradan iğnemi saplayabilirim. Evet. Şu naylon iplerden kullanacağız. Bunları her yerde bulabilirsiniz zaten. Ee, sizden bir ricam. Tokalarınızı, evet, yaptığımız işlem diğer işlemlere göre biraz uzun sürebilir ama lütfen kaliteli olmak olması adına tokalarınızı mutlaka uçlarını yakalım. Yoksa çirkin bir görüntü oluyor, sökülüyor. Evet, hazırız. Şimdi ben yine bu şekilde katlayıp ortasını bulabilecek aşamaya geldim. Zamanla buna siz de geleceksiniz ama şu an tokamızın dikiş için ortasını bulmamızı şu şekilde yapacağız. Ortadan katladık kurdelamızı. Evet, ortadan katladık. Şu kısmı bu şekilde işaretleyebilirsiniz. Hatta bazen şöyle yaparlar. Yumuşatmak için orayı. Sırf ortayı bulmak için yapıyorsunuz. Bakın çizgi oluştu. Sonra çizgi oluşan ortaya bir kenarı ve diğer kenarı üst üste katlıyorsunuz. Burada hafif içeride şurada üst üste gelmesini sağlayın. Çünkü buradan dikeceğiz. Şimdi çevirdik. Diğer tarafı çevirdik. Evet, tam orta. İçeriye katladık. Burası önemli arkadaşlar. Ucunu düğümlemedim ipimin. <clears throat> İlk kenardan İlk kenardan başlıyorum. İğnemi önce üstten içeriye, daha sonra bir defa çıktım. Bunu artık göz e, ayarı yapın. İki içeriye girdim, tekrar çıktım ve üç girip kenardan yine çıktım. Tekrar bunu gösteririm, bitirelim. Diğer fiyonkta tekrar göstereyim. Orta kısımda bu şekilde üçlü bir burgu, hani üç defada çıktığında bu şekilde bir katlanma oluşacak ortada. Yani böyle elinizi alıp harala gürele dikmeyeceksiniz. Şimdi ipimin ucunu boşta bırakmıştım. Çeviriyorum. Lütfen dikin. Ee, bu işi bakın buradan diktim. O ucunu yine kullandım. Ben böyle yapıyorum. Değişik teknikler kullananlar vardır tabii ama bu benim işim. Ve bitirdim. Şimdi ipimin ucunu kesiyorum. Şu ucu kesmeyeceğim. Uzun bıraktığım ucu, o bana yine lazım. Şimdi fiyonkumu gördüğünüz gibi yaptım. <clears throat> Bunu yapıştırarak yapanlar var. İpi dolayıp dolayıp yapanlar var ama ben her şeyde dikmeyi tercih ediyorum. Bence daha dayanıklı oluyor ve ver, ve bunu eğer ki çocuğunuza hani yapmıyorsanız, bir ücret karşılığında yapacaksanız lütfen daha dikkatli olun. Şimdi yeniden aynı işlemi gösteriyorum. Kurdelam on yedi santim boyunda, dört santim genişliğinde olan kurdelam kestim, uçlarını yaktım, ortadan katladım. Kenarları, bu kurdelaların ön arkası yok, onu düşünmenize gerek yok. Kurdelaların uçlarını üst üste gelecek şekilde, e, buradaki orantıyı çok uzun bırakırsanız diğer, diğer fiyonktan kısa olur. Burayı dikiş payı kadar bırakacaksınız. Üst üste kurdelayı koyduktan sonra ucunu bağlamadığım ip ile, evet burası önemli, üstten bir girdim, bir, biraz ileriden çıktım, tekrar girdim, tekrar çıktım, tekrar girdim ve sonda yine kenara geldiğimde üstten çıkıyorum. Yani e, bu kenar ve şöyle göstereyim, şu kenar ve şu kenar alt kısma bakacak. Anlatabildim inşallah arkadaşlar. Ee, sonra bu şekilde sıkıştırdığımız fiyonkumuzu, evet, ipimin ucunu düğüm yapmadım. İpimi doluyorum. Hop, işte benim fiyonk. Burada yine bağlıyoruz bunu.
Evet. Tamamdır. Bu arada silikon tabancamızı da açalım. Şimdi elimde iki tane ne var? Fiyonk var. Bunu yine <clears throat> yapıştırarak yapanlar var. Ben yine dikme taraftarıyım ve e, ilk dikişimi üzerinde ip var. Kenardan ilk dikişimi içeriden girdim. Diğer ortadan bu şekilde çıktım. İğneyi görüyorsunuz değil mi? Şuradan çıktım. Daha sonra diğer fiyonk aldım. Onu da bu şekilde içten iğne ile yanına aldım. Bakın bu şekilde. Evet. Şimdi iğnem çıktı. Tekrar bu şekilde düzeltin burada bir. Şöyle eşit olduklarından emin olun. Daha sonra çevirdik ve arkadaki, hani bu kesmeyeceğim bu ucu demiştim ya. O ucla şu an diktiğim ucu bağladım. Lütfen dikişli yapın tokalarınızı. Eğer ki dediğim gibi ücret karşılığı yapıyorsanız özellikle lütfen ya buna mı para verdim dedirtmeyin kendinize. Çünkü alan kişi memnun kalırsa unutmayın bir daha alır. Ve lütfen uçları ya böyle buralarda şey bırakmayın ya, ip bırakmayın. Kurdelanın ucunu söküldüyse hemen bir daha yakıverin. Buralarda çirkin görüntüler oluşmasın. Evet, gördüğünüz gibi temiz. Arkası böyle, önü böyle temiz bir fiyonk elde ettik. Arkadaşlar böyle. Bu elimdeki lastik pembe, tokam lila. Tabii ki tabii, e, tokanın renginde olursa kurdelanın renginde daha güzel olur. Diyelim ki yok. O an bunu buna dikmek zorundasınız. Yani elinizde lila lastik yok. Ama pembe toka ve lila lastik var. O zaman ne yapıyoruz? İşin burası bir hile. <laughs> Ee, şimdi bunlar arasında bir uyum yakalamanız gerekiyor, öyle değil mi? O uyumu nasıl yakalıyorsunuz? Elinizde ne var bakalım. Bunu aslında ileriki zamanda anlatsam daha iyi olurdu ama lastik takarken düşünmeyin. Hani illa elimde ama yine de uyumlu bir lastik yani. Beyaz tokaya siyah lastik takarsınız nasıl olur bilmiyorum. Ama e, şöyle mesela diyelim elinizde bir şeyler var. Pembe. Şöyle daha düzgününü bulalım. Evet. Şöyle bir şey var elimde.
Gördünüz mü? O zaman ne yaparsınız? Bu lastiği bu fiyonka dikersiniz. Üzerine de bunu yapıştırırsanız gördüğünüz gibi o lastiğin orada olmasında hiçbir sakınca yok artık. Şimdi onu bırakalım. Ee, ve lastiğimizi dikmeye geçelim. Bu ip biraz küçülmüş ama benim işimi görür. Şimdi sevgili dostlar, fiyonkumu, ipimi, iğnemi aldım. Ortadan yine dediğim gibi lütfen dikişle yapın. Geçtim lastiğimin orta kısmından. Bu lastikler içeriye katlanıyorlar ya böyle. Evet. İçeriye katlanıyor. Buradan girdik. Orta kısımdan geçirdik iğnemizi. Hop, iğneyi çıkarabilirsiniz. Şimdi ipi yine e, fiyonkları yaparken yaptığınız gibi dolayarak kurdelayla lastiği sabitledik. Evet. İplerin bağlama kısımlarını, dikiş kısımlarını fiyonkun altında kalacak şekilde yapın. Ben şu an üstünden yapıyorum çünkü ipim kısa. Ama ben onun üzerinden kurdela da geçeceksem eğer sorun yok. Evet, şimdi bu şekilde tamam. Lastiğimi gördüğünüz gibi iple tokaya sabitledim. Evet, yine uçlarını yaktım ve tamam. Şimdi diğer bir aşama. Tokaları bu şekilde bırakamazsınız. Neden? Çünkü kenardan, kalkarak gösterelim. Kenarda ipler görünüyor. İç kısmında lastiğin içinde yine ip görünüyor. Bu şekilde bırakılmaz. Bırakılmamalı. Ne yapacağız? Ee, üzerinden aynı renkte varsa kurdele geçireceğiz. İpleri kapatacağız. Ayrıca lastiğin daha sağlam olmasını sağlayacağız. Ama yok diyelim. Her kurdelanın renginde elinizde daha ince, daha inceden kastımız şeritler. Bunları kapatmak için bunu kullanabilirsiniz. Diyelim bu yok. Benim en çok kullandığım, kurtarıcım olan, kendini çok seviyorum, daha da ince olan böyle bir şeritim var. Bunun rengi krem. Her şeyde kullanabiliyorum. Böyle bir top. Çok uzun zamandır kullanıyorum. Şimdi e, bununla bunun ortasını kapatacağım. Herhangi bir yerinden kestim. Şöyle göstereyim. Kapatacak kadar. Kaç santimdir bu?
Artık ben alıştığım için kesiyorum öylesine, yani dokuz santim kadar bu. Evet. Şimdi arkadaşlar, silikon tabancası alırken lütfen uç kısmının uzun olmasına dikkat edin. Ne kadar kısa olursa o kadar çok akıyor. Bunu ben çok uzun zamandır kullanıyorum. Şimdi orta kısmından silikonumu sıktım. Silikon sıkmaktan korkmayın. Koklatıp geri çekmeyin. Yoksa elinizde kalır. Silikonumu tokanın lastiğinin tam orta kısmına sıktım. Ee, kestiğim ince kurdelayı, şerit kurdelayı üzerine yapıştırdım ve bu aşamada tokayı biraz rahat bırakacağım. O, e, soğuyacak biraz, sertleşecek, çok değil, birkaç dakika. Lastik bu şekilde takılıyor. E, şu daha önce benim yaptığım, hazırladığım, e, kurdelaya da, fiyonk kurdelaya da klips nasıl takılır bunu görelim. Ben bir tane klips alayım yanıma. Evet, klipsim burada. Şunlardan kullanabilirim. Bu soğumuştur yeterince artık. Şimdi, e, şeriti fiyonk tokanın ortasından geçiriyorum. Geçirdim, gördüğünüz gibi çevirdim. Alttan tekrar bu şekilde gördünüz. Evet, çevirdim ve burada artık, e, yapıştıracağım arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum. Ucunu, uç kısmını yapıştırıcımı sürdüm ve alttan yapıştırdım. Bu bitişi, bitimi lütfen kurdela bitimini tokanın altında yapalım. Eğer üstüne bir süs gelmeyecekse, bunu kurdela olarak bırakacaksanız eğer, e, bunu kurdelayı doladıktan sonra bu kadar yeterli bence diyorsanız, bunun üzerine herhangi bir süs takmayacaksanız kurdelanın bitimini üzerinde bırakmayın. Burada kurdelanın ucu çirkin bir görüntü oluşturur. Arkada yapın bunu. Ve hemen ucuna sürüp bırakmayın. Biraz geriden sürün silikonu. Şerite yapıştırırken tam uca sürüp yapıştırmayın. E, hiçbir şey takmayabilirsiniz. Sağını solunu süsleyebilirsiniz. Bundan sonrası artık size kalmış. İlk temelimizi attık. Şimdi mesela ben bunun üzerine Bu birlikte bulduğumuz şeriti, süsü taş, taşlı bir süs, güzel. Bunu yapıştırdım. Temiz çalışmaya gayret edin. Yapıştırdıktan sonra üzerinde silikonları lütfen bırakmayın. Temiz iş, iş yapalım. Baştan sağma olmasın. Hakkını verelim. Evet. Birlikte yaptığımız ilk tokamız. <laughs> Hiç fena olmadı bence. Gayet şirin oldu. Siz ne diyorsunuz? Daha önce benim hazırladığım fiyonk, hani diktiğimiz gibi bir fiyonk var elimde. Buna lastik takmıştık. Şimdi buna klips takacağız. Eğer varsa yine kurdelanızın renginde bir kurdelanız, şerit kurdelanız olması daha iyi olur. Ama yoksa eğer beyaz bir kurdela her zaman kurtarıcıdır. Beyaz elinizde mutlaka bulunması gereken bir şerit kurdela, çünkü sürekli kurtarıcınızdır. Şimdi bunu direkt buraya da yapıştırabiliyorsunuz ama daha güzel, daha temiz bir işçilik için. Evet. Önce ne yapıyoruz? Bu benim kullandığım e, klips, beş buçuk santim olan klipsler arkadaşlar. Bu e, ben internetten almıştım bunu. Gayet kaliteli bir klips. Bazıları gerçekten gelirken kargoda dahi kırılıyor. O kadar kötü. Bu çok kaliteli bir klips. Ben bunu çok sevdim. E, beş buçuk santimde bu klips ve şu an ona yapıştırdığım kurdela, bakalım. Evet, on santim. on santim bir kurdela ile kaplıyorum. İlk tokamızın şu kısmı, tutma kısmına, e, zaten bura, buralar şey, e, sizin için bir e, yol gösterici olabilir. Şöyle kaplanmamış bir tanesini de göstereyim. Şurada görüyorsunuz değil mi? Şu kısmı kaplıyoruz. Daha yakından göstereyim. Şu kısmı arkadaşlar. Şurada küçük bir kısım var ya. Şu oluk kısmına gelen, gelen kısmı, e, yani kendiniz de bunu ölçü olarak kullanabilirsiniz. Oraya kadar kurdelamı yapıştırdım. Daha sonra bu çok dikkat gerektiren bir iş. Silikon tabancamla tek çizgi halinde sürdüm. Parmağımla içeriye yerleştirdim tokanın içine. Bunu düzgün yapmazsanız yamuk yumuk bir iş çıkar ortaya. Birazdan benim yapacağım gibi. <laughs> Evet.
Bir kısmını yapıştırdım. Şimdi tokaya da sürebilirim. Fark etmez. Maksat bunu buraya yapıştırmak. Evet. Şimdi çok fazla çekiştirmeyin, yoksa burada hemen bunlar yamuk yumuk bir görüntü çıkarıyor ortaya. Ucunu da bu on santim biraz geçebilir. on bir de olabilir bence. Ucu çok kısa oldu bunun. Evet, şöyle yaptım ve gördüğünüz gibi klipsimi kapladım. Şimdi klipsimi tokaya, fiyonk tokaya yapıştıracağım. Şurası, evet. Tutma kısmını yapıştırmayın. Şu kısmı boşta bırakacağız. Tutma kısmını ve kurdelanın birleşen orta kısmını da yapıştırmayın, boşta kalır. Üstte. Bu şekilde yapıştırdık. Tamamdır. O kururken biz yine kaç santim demiştik bunu? Ben yine göz kararı kestim. Yani aşağı yukarı yine dokuz kesmişim. O benim artık ayar, ayarlanmış gibiyim. <laughs> Zamanla siz de oturtacaksınız. Ölçü kullanmayacaksınız sürekli. Ortadan silikonumu sıktım. Şeritimi yapıştırdım. Biraz zaman varsa bırakıp bekletmekte fayda var. Aralayarak ve buraya bunun tam olarak oturduğuna emin olarak daha düzgün bir iş yapmak için klipsi açtım. Aradan kurdelamı geçirdim. Bunu yapmayanlar var ama ben her tokada bunu yapıyorum. Çünkü kurdela ile klips daha da bütünleşiyor. Yani daha da sağlam oluyor bu şekilde. Evet, bir defa geçirdiniz. Şurada bunu bitireceğiz şimdi. Uzun kesmişim. Ben ucundan alayım. Ucunu yakalım. Az önceki lastiğe doladık da doladık. Ona yanılıp yine uzun kesmişim. Evet. Ucunu yapıştırdık ve bu kadar. Şimdi bu klipsli fiyonk tokamız da hazır. İlk başlangıcımız, ilk temelimiz dört santim genişliğinde grogren kurdela ile ilk fiyonk tokamızı bugün yaptık. E, lastiğini taktık. Lastiksiz klipsle nasıl yapılır? Bunu da birlikte öğrendik. E, dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Umarım başarılı olmuşumdur. Bunlar da birlikte yaptığımız ilk tokalar olarak burada kalsın. E, Bir sonraki aşamada da kurdelaların, fiyonkların başka türlü, hani baş, çeşit çeşit dikim var. Başka teknikler var. İlk aşamamızı öğrendik. Bundan sonra artık e, bunu yaptığınızda, fiyonk yaptığınızda tamamen sizin hayal gücünüze kalmıştır gerisi. Evet, ilk videomuzu o halde bitirelim. Hepinize başarılar diliyorum. Deneyen olursa resimlerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma da abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.